Seherden uğradım ben bir geline, bal bulaşmış dudağına, diline, ikrar verdiceğin kavil yerine, salını salını gelmen mi gelin? Salını salını gelir bir gelin, bizim köye uğramaz mı hiç yolun? Güzel olan bilir dostunun halin, insaflı kullardan olman mı gelin? Yiğit olan yiğit dağda yaslanır, deli gönül böyle kalmaz, uslanır. Yar koynunda bir çift meme beslenir, birini yiğide vermen mi gelin? Bülbül öter gonca gülün aşkına, ikrar koysak dayanmıyor beş güne. Seni beni yaradanın aşkına, sinemi sinene sarman mı gelin? Yürüdükçe ak bilekler sallanır, söyledikçe şirin diller ballanır. Söylemen yiğide belki gücenir, muhabbet halinden bilmen mi gelin? Karacaoğlan diyor odana varsak, eğlenip bir zaman orada kalsak, el aman deyip de çokça yalvarsak, o zaman bir ikrar vermen mi gelin?